Bir tane daha var.
Geliyorum ben de.
O da önünde.
Üst katta mı?
Oğlum önünde bir yerde olması lazım. Abi niye bitiriyor ya? Kar buldum, bir tek atmam yok. Ay! Yayıncı vuruşu. <laughs>
Uuu, ne güzel yattım be. Neyim ben? Çok güzel yattım en Enge bebeğe.
Buradan çıkıp takım arkadaşlarının yanına gidebilir. Rainbow tarafında hiç kimse olmadığı için o yamaçtan çok rahat bir şekilde koşa, koşabilir yani. Ama çok fazla kaldığı için bir ihtimal burada yanacak zaten şu an galiba. Yok, yanmadı. Bir ihtimal bir kill daha alıp çeker ama diğerleri yani... Aa, benzin patlayacak! Patlayacak! <laughs> Evet.
Oğlum ya. Bak koltuk değiştiriyorum. Teknedeki adama. Bam.
Win streak'e patladı. Mafturat ekibi win streak'e patladı. Sonra N R T.
Bu arada çok dümdüz duruyordu. Smash düştü yalnız. Burada bir ve üçlük bir senaryo var codemarco için. Bir sprey Gusyara'ya doğru, isabet yok. Bomba da attı hemen ardından. Hibeko da geliyor. Danimon soldan açıldı yalnız, ona dikkat etmesi lazım. codemarco çok sıkıştı. Çok güzel atışlar Danimon'a, inanılmaz.
Of of of, harika. codemarco harikasın.
İkinci bomba geldi mi? Gelmedi. Gelmiş. Duyamadık. Ah, ah be, gerçekten o eller vurulmalıydı birbirine.
Nice try oyuncular. Valla Allah yolunu açık etsin Marco'nun. Maşallah aynen bir yapıp da masaya da vuralım da sonra yemin ederim.
<laughs> Ah! İçeri kadar girmeyi başardılar. Buraya agresif çıkabilir de ya. Flashlar geldi ama Vampire Game hazır. Çok güzel bir açıdan sızabilir. Kill'i tamamladı Smash. Üstünden Vampire Game çıktı ama ona da Sauna Boys mermileri geldi. Bu arada Smash'e headshot'ı codemarco atmış olabilir. Tam göremedim ama Mert'ten inanılmaz bir sprey ise.
Ya oğlum. Hayırdır? Oy!
Drive by'la fly by'ı Sen ne diyorsun?
Benzin bidonu bulursan alsana abi, belki uçak buluruz.
Aa!
Allah senin... La abi senin bağırmandan korktum ya. Tövbe aklım gitti be.
abi,
Oho, altı yüz elli üç.
Karım var.
Koşuyor lan bu.
Arka ağacında. Aynen cam. Arka ağacında. Nice.
Hangi ağaçta?
Ağaçtakiler.
İki kişilerdi.
Aynen.
İki kişiler. Sağ açıktalar adamlar. Nako.
Nako.
Kanka bok gibi yerdeyim. Body yedi diğeri de. O da nak. İki nak var.
Sağda yok galiba, solumuzda.
Evet evet solda olması lazım.
Şeyde, balkonda galiba. Arkadaşı bakıyor.
Direkt bitireceğim ya. Helal lan.
Oğlum bu çocuk lootlamış lan bunu. Vay çakal. Sure you can. Haduket yapacağım da o yüzden. Hop! <laughs> Halüsinasyon falan görüyoruz artık herhalde. Abi çok mu oynadım ben bu oyunu ya? Anlamadım ki yani. Yok kar lan orada lan. Tamam tamam. Neyse abi. Doğrudur abi. Ne, ne doğrusu da ne diyebiliriz ki? Bu arada bir tanesi buradan ateş ediyor lan.
Oha çok güzel oldu. Hakikaten be. Ananı s- Oh. Oh. Ödüm patladı.